Göndererek bir şeyleri mi düzeltmeye çalışıyor?
Evet, çünkü bozmaya çalışanlar var. Bunu e, yaratıcı olarak her şeye kadir, kudret olarak bildiğimiz Allah kavramının bünyesi içerisinde olan insanlığa ait işler gibi düşünmek lazım. Zaman içerisinde oluyor. İnsanlık sihir gibi teknolojiye ulaştığı bir zamanda planlanan bazı işler var. Bunlar o kendi zamanlarını olumlu hale getirmek istiyorlar. Ve onu bozmak isteyen ayrı bir güç de var. Tabii bu konu e, şimdi bu şeye sığmaz. Bunu işte o iki bin yirmi üç kitabında başka başka ayetlerle anlatmaya çalıştım. E, o olumsuzluk üretenlere karşı onlar da aynı teknolojiyi kullanıyorlar. Onlar da zamanda geriye giderek bazı şeyleri değiştirip kendi lehlerine çevirmeye çalışıyor.
Ha, Deccal de geliyor.
Ha, Deccal var burada. Deccal bütün e, geçmiş dönemi olumsuz yapmaya çalışıyor. Hatta öyle şeyler anlatılıyor ki Deccal'ın arabası var. Arabası bir anda bir yerden bir yere gidiyor. Arabasının bir tarafı cennet, bir tarafı cehennem. Sevdiği insanları cennete koyuyor, sevmediklerini cehenneme atıyor. Fakat bize şu deniyor. Sen Deccal'ın cennetine girdiysen o zaman ahirette cehenneme gideceksin. Eğer onun cehennemine girdiysen ahirette cennete gidebilirsin. Yani tam ters, birbiriyle zıt çekişen iki güç gelecekte olduğunu düşünelim. Bunlardan bir tanesi Hızır Zülkarneyn misyonu, bir tanesi Deccal'ın bağlı olduğu bir misyon var. Bunlar geçmişe gelerek kaderi kendi istedikleri doğrultuda yapabildikleri ölçüde, tabii her şeye kadir değiller. Bir de şu özellik var. Kaderi o anda yaşayanlar değiştirebiliyor. O, o misyonlar sadece onlara yön verebiliyor. Bilgi verebiliyor, yön verebiliyor, etki edebiliyor. Ama şu gözlüğü buradan buraya alıp koyma kudretinde biziz. Onlar gelip de bunu alıp buraya koymuyorlar. Bunu bize yaptırmak için gereken şeyleri söylüyorlar veya bilgileri veriyorlar. Mesela ben bunlara örnek olarak Yuşa Tepesi kitabelerini söylüyorum. Orada gelen bilgiler var. Çünkü hepsi geleceği ilgilendiriyor. Ee, Müştak Baba Divanı söylüyorum. Ona hiç giremedik. Onda siz şöyle söyleyeyim.
Ama onunla ilgili bir program yapmıştık.
Ee, geçen akşam galiba tekrarlardan bir tanesinde e, siz bana geçen sene bir soru sormuştunuz yılbaşından önce. Hı. Serdar Turgut da vardı. Hı. Atatürk'ten bahis var mı diye.
Evet.
Atatürk'ten ben çok önemli bir bahis buldum. Müştak Baba Divanı'nda.
Ne diyor?
Onu da inşallah şey yaparız. Atatürk'ün ismini tek tek harflerini vererek Mustafa Kemal olarak söylüyor ve onların hepsi her satırda bir şey anlatıp birer tarih veriyor.
Ne diyor mesela, bir ulusun kaderini değiştiren lider gibi mi?
Atatürk'le ilgili. Şimdi şöyle, yok şöyle söylüyor, evet. Büyük Başkomutan, bu güzel isim büyük bir başkomutanın ismidir. Bu geleceğe ait bir bilgidir.
O isimleri verdikten sonra altta toparladığı şey bu. Dörtlük bu. Ve Mustafa Kemal ismi çok rahat çıkıyor. Şeyi de enteresan, divanın şiirler haricinde bir bölümü var. Müfredat dediğimiz bir bölüm var. O müfredat bölümünde e, bu çıkıyor karşımıza. Müfredatın da karşılığı Osmanlıca ders programı demek. Yani bize aslında demiş ki Müştak Baba, önce ders programını çalışın. Bak burada Atatürk var, ondan sonra şiirleri çözersiniz. Biz de bilmediğimiz için önce şiirleri çözmüşüz. Sonra siz söylediniz, ben dedim Atatürk'ü bir araştırayım bakayım var mı? Onu da bulduk. İnşallah onu daha geniş yaparız. Şimdi bu Deccal konusu böyle. Başka sorularınız var sizin?
Başka sorularım, mesela Hızır Müslümanlara iltimas geçiyor mu?
Ha, öyle bir şey yok. Herkese eşit davranıyor. Hatta şöyle bir şeyden bahsedilir. Ee, Cengiz Han e, bütün İslam kuvvetlerini yenip darmadağın eden bir güç olarak bilinir. Ve kendisi de pagandır, putperesttir. Şimdi Cengiz Han'ın ordularının önünde Hızır'ın ona yol gösterdiğini söyleyen hem Osmanlıca hem de İslami literatüre ait birçok eski kitap var. Yani öyle bir şey ki bir de Hazreti Peygamber de buna yardım ediyor. Yani Müslümanlara saldıran bir güç, Hızır onun önünde yol gösteriyor. Şimdi buradan şu anlatılıyor. Yani Hızır, Müslüman, Hristiyan, pagan, putperest buna bakmıyor. Hızır'ın bir tek derdi var. Gelecekte olumlu iş yapacak mısın, yapmayacak mısın? Olumsuz yapacaksan o seni önleyecek. Olumlu da yapma potansiyelin varsa ama o potansiyelin de bir e, kır çiçeği gibi bir karlı bir yerde kalıp da güzel bir bahçeye gitmiyorsa o güzel bahçeye seni götürüyor, ona yardımcı oluyor. Yani zenginleştiriyor, imkan veriyor, bir şeyler, bir altyapı yapıyor. O senin potansiyelin ileride bir önem kazansın.
Peki şimdi hep böyle Hıdrellez'de e, Hızır'ın adı geçer. O zaman oradaki dilekler, oradaki arzular çok mu naif kaçıyor bu anlattıklarınızın yanında?
Yani işte artık onu siz değerlendirin. Çünkü onlarla hiç bilgisi yok. Tabii herkes iyilik getirmesi için e, Hızır'ı çağırıyor ama Hızır'ın geldiği zaman ne yapacağı belli olmaz. Yani o birçok ev, araba resmi falan çizenler e, bilmiyorum nasıl, öyle hiç ben onlara hiç inanmadım. Zaten öyle bir şeyin olduğu da yok yani.
Ama yine de keyiflidir.
Bir, yani yüzlerce yıldan beri araba resmi çiziliyor da Hızır getirdi, araba verdi diyen de yok, anahtarını bırakan.
Ama en azından orada o çizildiği zaman filan bile yani kalben e, kuvvetli bir istek e, dile getiriyorsun.
Bu şey e, kuantum dediğimiz yeni bir şey var, istek yasası.
Hı.
Yani onu harekete geçirmiş olabilirsiniz belki öyle yaparak.
Ama o zaman anlattığınız o hikayede, ayakkabıcı hikayesi de kuantumla ilintili.
Tabii hepsi kuantumla ilgili. Bir de o bağ sahipleri var. Yine bu Kehf suresinin içerisinde esas o bölüme girmedik hiç. Orası kuantumu anlatıyor zaten. Burada şu var, yani kısaca ben söyleyeyim. Ee, eğer bir konuda kesin ben bunu yaptım, yani istediğim noktaya ulaştım, daha ulaşacağım bir yer kalmadı dediğiniz anda kainatta bir sistem var. Sen madem mükemmel oldun, ihtiyaca ihtiyacım var diyor. Ben sana ihtiyaç veriyorum diyor, ters çalışıyor.
Yani burada şu var. Yükseldiğiniz nokta sizin belki de daha yeni başladığınız noktadır. Daha çok yükseleceğiniz yer vardır ama siz zannedersiniz ki ben en zirveye geldim. Öyle dediğiniz anda zaten geriye dönüyorsunuz. Bu kuantum böyle bir şey. Böyle çalışıyor. Ee, devamlı şükrederek, devamlı daha iyisini isteyerek ve olumlu, olumlu güzergahta kalmak şartıyla yükselmenin sonu olmuyor.
Hmm, kanaat edeceksin ama bir taraftan da şükredeceksin, azmedeceksin ya da isteyeceksin.
Yani şükredeceksin. Az mı? Tabii istemek işte bu tür şeylerle oluyor. Bunu ben
Ama İslam inancında da zaten benden isteyin diyor.
şöyle bir örnek daha vereyim. Mesela e, ben Kafkas kökenli bir aileye mensubum. Annem Çerkez, Kafkasya'dan göç etmiş atalarımız. Şimdi onlarda çok güzel bir adet var. Bir aileye bir gelin geldiği zaman o gelin o görümcesine ve erkek kardeşine, damadın kendi ismini söyleyemez. Çok ayıptır bu.
Nasıl, ne der?
Başka bir isim takar. Yani başka isim takar.
Başka isim.
Takılan isimlere baktım ben. Ee, güzel çocuk, altın çocuk, prenses kız görümcesine. Şimdi bunun sebebini araştırdım. Bunun sebebi ne biliyor musunuz? Kuantumu harekete geçiriyor. Şimdi bir aileye eğer bir gelin geliyorsa bu oradaki bir varlığı paylaşacak demektir. Zaten oraya sahip olan bir görümce var. O görümce yarı alanını paylaşacak demektir. Bunlar çatışma potansiyeli hazır zaten. Eski gelenekler bu durumu düşünerek e, demişler ki geline sen buna kendi ismini söyleme, bir isim tak. O zaman senin yönelimin ortaya çıkıyor. Güzel bir isim takmak zorundasın ve o her sabah günaydın dediğinde, prensesim dediğinde kendi görümcene, görümcen senden kavga etmek istese bile etraftakiler diyorlar ki sana her sabah prensesim diyenle mi kavga edeceksin? <laughs> Yani böyle bir doğal olarak
Tabii ona nasıl baktığın, nasıl söylediğin de önemli.
yani ama yani böyle bir şey düşünülmüş. E, bu öyle bir şey ki bilinçaltı, bilinçaltına ona uygun anahtar vereceksiniz. O anahtarı verdiğiniz anda o kuantumu o şekilde çalıştırıyor. Eskiler aslında bunu çok pratik yollarla çözmüşler.
Nasıl söylemişler?
Bu şekilde işte bu geleneklere falan böyle çok girmiş.
Peki sabah kalkar kalkmaz günaydın ya da işte ne diyeceğiz?
Yani yine de ha, öyle de olabilir.
Hayat harika. Hı?
Onu içinizde hissetmeniz gerekiyor.
Evet, peki bu olumlu mesajlarla bitirmiş olalım. Çok teşekkür ederim geldiğiniz için.
Evet. Rica ederim.
O zaman kitaptan da bahsedelim. Hızır, Zaman Yolcusu Serhat Ahmet Tan'ın kitabı. Daha fazlasını bu kitapta okuyabilirsiniz. Konuştuklarımızı da kitabın içinde bulabilirsiniz. Belki benim atladığım detaylar vardır. Tabii illaki vardır böyle bir kitabın içinde. İzleyicilerimiz de bakalım kendi sorularının cevabını burada bulacaklar mı?
İnşallah.
Teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Ben teşekkür ederim size.
Sağ olunuz. Sevgili izleyiciler, bilinmeyen programında bizimle birlikte olduğunuz için sizlere teşekkür ediyoruz. Biz programdan sonra programımızın yapımcısı Ebru Yücel ile birlikte programı hazırlıyoruz. Ve emin olun hem Twitter'dan gelen hem de e-mail olarak gönderdiğiniz tüm mesajlara bakıyoruz. Her zaman cevap yazamasak da bir tarafta kalıyor, not etmiş oluyoruz. Bilinmeyen et habertürk nokta com'a maillerinizi gönderebilirsiniz. Twitter adresimiz de twitter nokta com slash Ve e, bilinmeyen alt tire büyük harfle H T yazarak bizlere ulaşabilirsiniz diyelim. Ve haftaya yine ilginç bir konuyla sizle birlikte olacağız. E, hem mail yoluyla hem de Twitter üzerinden dediğim gibi görüşlerinizi de aktarabilirsiniz. Öneri olarak da bu konuyu işleyin, şu kişiyi konuk edin, biz merak ediyoruz diye e, yollayabilirsiniz. Biz de bunları değerlendirmeye alacağız. Çok teşekkürler bizle birlikte olduğunuz için. Tekrar tekrar hoşçakalınız.
Çok farklı etnik grupların karışıp kaynaştığı bir coğrafya. Sahilde mavi ve yeşilin tonlarını almış uçsuz bucaksız bir okyanus. Palmiye ağaçlarının gölgesinde kartpostal güzelliğinde kumsallar. Nereden mi söz ediyoruz? Tabii ki Karayipler'den.
El trigo entre todas las flores, has cogido a la amapola.
Kuzey Yarımküre'de tropik bölgede yer alan Karayipler, aslında Florida açıklarından başlayarak güneyde Guyana ve Surinam'a kadar dört bin kilometreyi aşan bir yay üzerinde yer alan irili ufaklı adalar topluluğu. Ve bu adalar içinde şüphesiz en güzeli Saint Martin. Türkiye'den yaklaşık on bin kilometre uzakta yer alan Saint Martin'e Air France'la İstanbul'dan uzun ama keyifli bir yolculuktan sonra ulaşıyoruz.
El cateto de mi hermano, que no me venga con leyes.
Saint Martin adını ünlü kaşif Kristof Kolomb'dan almış. on bir Kasım bin dört yüz doksan üç yılında adanın yakınından geçen Kolomb buraya Saint Martin adını vermiş. Kolomb'un uzaktan gördüğü ama ayak basmadığı adada Aravakslar olarak tanınan yerliler yaşıyormuş. Bugün Marigot şehrinde yer alan müzede adanın gerçek sahiplerinin bin yıl önceki sosyal yaşamlarından günümüze kadar gelen kültürel mirası sergileniyor. Saint Martin, Atlantik Okyanusu'nda ganimet peşinde koşan korsan gemilerinin defalarca saldırısına maruz kalmış. bin altı yüz otuz üç yılında Saint Martin'i ilk işgal eden İspanyollar olmuş ve adanın yerlilerinden sonraki sahipleri Fransız ve Hollandalıları buradan atmışlar.
Güç birliği yapan Fransa ve Hollanda on beş yıl sonra adayı İspanyollardan geri almış. Ancak bu güzel adanın iki ülke arasında paylaşımı hiç de kolay olmamış. İki ülke arasındaki sınır bin altı yüz kırk sekizden bin sekiz yüz on beşe kadar tam on altı kez değişmiş. Fransızlar şu anda adanın yüzde altmışına, Hollandalılarsa yüzde kırkına sahip. Adada iki ayrı devlet var ama iki ülke arasında sınır kapısı, polis ve gümrük yok. Sınır sadece sembolik bir anlam taşıyor. Ada nüfusu Fransız, Hollanda, Haiti, Dominik, Jamaika, Afrika, Amerika ve Kanadalılardan oluşuyor. Saint Martin'in tek uluslararası havalimanı Prenses Juliana Airport, Hollanda tarafında yer alıyor. Bu şirin adayı en çok ziyaret edenlerse Avrupa, Kuzey ve Güney Amerika ile Karayipler'deki diğer adalardan gelenlerden oluşuyor. Saint Martin o kadar küçük ki bütün adayı arabayla iki saatte dolaşmak mümkün. yetmiş beş bin nüfusa sahip adada bize göre kasaba, onlara göre ise iki büyük şehir var. Fransızların başkenti Marigot, Hollandalılarınki ise Philipsburg. Ada nüfusunun yarıdan fazlası bu iki şehirde ikamet ediyor. Saint Martin vergisiz alışveriş cenneti. Başkent Marigot'un merkezinde özellikle dünyanın en ünlü mücevher, elektronik, giyim ve saat markaları çok uygun fiyatlarla satılıyor. Marigot'un her köşesinde çok sayıda alışveriş mağazası sıralanmış. Ziyaretçilerin buraya gelmelerindeki birinci neden de ucuz alışveriş imkanı. bin dokuz yüz seksenli yıllarda sakin bir köy olan Marigot, gümrüksüz alışveriş sayesinde kısa sürede hızla büyümüş ve bir ticaret merkezi haline gelmiş. Marigo'ya tepeden bakan Fort Louis Kalesi, şehri kuş bakışı görebileceğiniz en ideal mekan. Kale bin yedi yüz seksen dokuz yılında dönemin valisi Jean-Sébastien Duras tarafından korsanlara karşı şehrin tahıl depolarını savunmak için yapılmış. Fransız tarafında yer alan Grand Case ise restoranlarıyla ün yapmış bir kasaba. Marigot nasıl bir ticaret merkezi ise Grand Case de ülkenin gurme merkezi. Zaten kasabaya girer girmez havayı yemek kokusu kaplıyor. Restoranların görüntüsü sizi yanıltabilir. Ancak Grand Case'i popüler yapan görüntü değil, yemeklerindeki lezzet. Restoran